Selamlar. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsaydı idi size ne söylemek istermiş? Aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsaydı size ne söylemek istermiş? Zamansız zamana niyetli. Arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Hiç beklemediğim bir yıkım yaşattım sana, üzgünüm diyor. Alamadım da. Mızmız bir... Ay, okuyamadım. Mızmız bir çocuk gibi davranabilirim. Bunun sebepleri var diyor. Kartlar yerinde durmuyor. Sana karşı duygularım var. Bunları sana pat diye gösteremem.